Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ulan bir bozdum seriyi, bozan bozan arkadaş ya. Nasıl bir vurduysam dikiş tutmuyor bir türlü. Ne oldu lan teneke? E? Atıp tutuyordun, yok şöyle koyarım böyle koyarım. Ne oldu? E? dört üçle başlattığım seriyi dört üçle bozmasını da bilirim ben. otuz dört İstanbul plakası değildir oğlum. Kadıköy hatırasıdır. Tebrik ederim kardeşim. Vallahi çok iyi yaptın. Ellerine sağlık. Kim yenerse yensin bunu, Allah razı olsun ondan. Ben dedim ama sen beni yen Tiner'i bırakırım dedim. Tiner'i hayatta bırakır mıyım oğlum ben? Konuşsana teyzeoğlu. Derbide dört tane yemek nasıl bir duygu? Anlatsana biraz oğlum. on kişilik takımı yenemedin la. Konuş biraz la. Varmayın kardeşimin üstüne ya. Adam Necip'ten en sakal adam gol yedi oğlum. Konuşacak hal mi kaldı adamda? Geçin dalganızı geçin. Sezon sonunda hepinizle çok güzel konuşacağım ben. Varmayın oğlum üstüne. Psikolojisi bozuk, varma, boş ver.